Merhabalar sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi dört K Y K yurt sonuçları açıklandı biliyorsunuz. E, depremzede arkadaşları ilgilendiren çok önemli bir gelişme var. E, depremzede seçeneğini ben işaretleyin demiştim. O zaman bununla ilgili az önce bir video paylaştım. Orada depremzede öğrenci yazıyordu sadece. E, işte iki bin yirmi üç Maraş depremi. Yani evi yıkılmış, e, birinci derecede yakını kaybetmiş diye bir ibare yoktu. Bununla ilgili K Y K'yı aradım, Gençlik Spor Bakanlığı'nı aradım. En son Banısa'ya ulaştım. Bakanlıktan açıklama bekliyoruz dedi ki üstüne, e, sizlerden yorum geldi. Fotoğraf da attılar bana Instagram'dan arkadaşlar. Onu da paylaşacağım Instagram'da ve YouTube toplulukta. E, belge istenmiyor sevgili arkadaşlar. Yani siz K Y K yurt başvurusu yaparken depremzede seçeneğini işaretlediyseniz ve eviniz orta üstü hasarlı veya birinci derecede yakınınızı kaybetmemiş iseniz bile K Y K yurtlarda kalabiliyorsunuz. Yani kazandıysanız kazandınız. Tekrar girin yurt, e, sonucu sorgulamaya. Orada herhangi bir belge istenmemektedir yazısını göreceksiniz en altta. Yani hani şey yazıyordu önceden, belge getirmezseniz kaydınız silinecektir falan diye. Ee, dediğim gibi bununla ilgili arkadaşlar sitem ettiler, pek çok arkadaş. Ama ben size her zaman şunu söylüyorum. Bu kanalda yalan haber, yanlış bilgi asla olmaz. Ee, o arkadaşlar umarım pişman olmuşlardır, utanmışlardır. Hatta bir iki tane dangalak hakaret içeren yorumlar yazmış. Onları da, e, gerekli adli mercilerde şikayet edeceğim sevgili arkadaşlar. Yani bu sorun çözüldü çok şükür ki. E, tekrar girip bakın. Hoşça kalın.